19 Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nın coşkuyla kutlanması için Bursa'da çeşitli etkinlikler düzenlenecek. Osmangazi Belediyesi de 1. Osmangazi Gençlik ve Spor Şöleni olarak kutlama yapacak.
19 Mayıs'ı Osman Gazi'mize, Bursa'mıza yakışır bir şekilde kutlayacağız. Haluk Levent konseriyle, Emre Kaya konseriyle, Reçkol konseriyle, sokak basketbolu etkinlikleriyle gençlerimize, çocuklara ve Osman Gazilere hediye edilen bu güzel bayramı coşku içerisinde kutlayacağız.
Ev ve iş yerlerine asılması için Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün posterleriyle Türk bayrağı dağıtımı yapıldı.
Çok güzel bir şey. Devamını bekleriz. Her zaman olmasını dileriz.
Beğenmek kelimesi az olur, 4x4 vardır yani böyle. Her tarafı dört dörtlük deriz ya, aynen öyle.
Sevmeyenlere inat. Camıma asacağım onu. Sevmeyenlere inat. Asacaklar beni, yine asacağım bunu. Burada duracak. Atatürk'ün fotoğrafı, bayrağı duracak camda.
Organizasyon çok iyi. Bayrakları alabiliyoruz istediğimiz gibi. En değerli köşeme asacağım bayramda. Aileme de vereceğim, akrabalara vereceğim.
Çok sağ olsun Erkan Başkanımız. Şimdiye kadar böyle bir şey almamıştık. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler abisi. Çok sağ olun. Kendisine de görevinde başarılar diliyoruz. Beklediğimiz şeydi zaten senelerden beri. 22 senedir bugünü bekledik yani. Çok teşekkür ediyoruz.
Osmangazi Belediye Binası ve Soğanlı Kültür Merkezi'nde yapılan dağıtıma Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın da katıldı.
19 Mayıs Atatürk'ü Anma ve Gençlik Spor Bayramı'nı bayrak coşkusuyla, Osman Gazi'yi Atatürk bayraklarıyla, Türk bayraklarıyla donatarak kutlayacağız.